Yaşlı saat ustası köydeki küçük evinde yalnız başına yaşıyordu. Birbirinden değişik guguklu saatler yapıyordu. Bir gün ormana giderken evin kapısını açık unuttu. Akşam eve döndüğünde onu bir sürpriz bekliyordu. Feridun Oral'ın yazıp resimlediği sevgi dolu bir hikaye. Guguklu Saatin Küçük Kuşu. Yemyeşil bir vadide çevresi ormanlarla kaplı küçük bir köy vardı. Bu köyde yaşlı bir saat ustası yalnız başına yaşıyordu. Birbirinden değişik guguklu saatler yapıyordu. Onun yaptığı saatler evlerin duvarlarını süslüyordu. Her yarım saatte bir saatin kapısı tırak diye bir sesle açılır, saatin içinden çıkan küçük bir kuş guk guk diye ötüp hızla içeri girerdi. Öyle güzel öterdi ki çocuklar, kediler, herkes saatin içinde gerçek bir kuşun yaşadığını zannederdi. Yaşlı adam her sabah erkenden uyanıyordu. Ulu meşe, kestane, ıhlamur ağaçlarının olduğu, yabani arıların hoş kokulu çiçeklere konduğu patikada yoldan yürüyerek ormana gidiyordu. Orman çok büyüktü. Bu ormanda çatal boynuzlu geyikler, kızıl tüylü tilkiler, kirpiler, sincaplar, tavşanlar, baykuşlar, ağaç kakanlar ve daha birçok hayvan yaşıyordu. Yaşlı adam soğuk kış günlerinde yiyecek götürüp hayvanların karnını doyuruyordu. Bazı günler ormanda saat yapmaya uygun kurumuş ağaç arıyordu. Bulduğu kuru ağacı kesiyordu. Küçük çakısıyla dallarından uzun kulaklı bir tavşan, sivri gagalı bir ağaç kakan, yaprak, kozalak ve çeşitli nesneler yontuyordu. Yaptığı saatleri hayvan dostlarının yontularıyla süslüyordu. Bir sabah yaşlı adam her zamanki gibi erkenden uyandı. Patika yoldan yürüyerek ormana gitti. Ama o sabah evden çıkarken kapıyı açık unutmuştu. Akşamüstü aç bir kedi evin açık kapısından içeri girdi. Etrafı kokladı. Yiyecek bir şeyler aradı. Tam o sırada duvardaki guguklu saatin kapısı tırrak diye açıldı. Saatin küçük kuşu guk guk diye ötmeye başladı.
Kedi kuşu yakalamak için masaya sıçrayıp saatin üstüne atladı. Saat gürültüyle yere düştü. Kırıldı. İçindeki küçük kuş açık kapıdan uçup gitti. Kedi arkasından koştu ama ona yetişemedi. Küçük kuş yoruluncaya kadar uçtu, uçtu, sonunda terk edilmiş bir kuş yuvasına kondu. Hava kararmıştı. Ormanın sakinleri çoktan yuvalarına çekilmişti. Çıt çıkmıyordu. Gecenin sessizliğinde sanki zaman durmuştu. O akşam yaşlı saat ustası evine döndüğünde kapıyı açık buldu. Saat yere düşmüş görünce çok şaşırdı. Kapı rüzgardan açılmış herhalde diye düşündü. Saatin dağılan parçalarını topladı ama küçük kuşu bulamadı. Derken kapıda miyavlayan aç kedinin sesini duydu. Onu içeri alıp karnını doyurdu. Sonra saati tamir etti, yerine astı. O günden sonra yaşlı saat ustası evden çıkarken kapıyı sımsıkı kapadı. Ormanda dolaşırken bazen çok uzaklarda öten bir kuşunun sesini duyuyordu. Sanki bu ses guguklu saatin kaybolan küçük kuşunun sesine benziyordu.